Enişte ne güzel siz evlenince ben çat kapı gelirim sabah akşam. Seni hiç bensiz bırakmam.
Biliyorum Mithat.
Aykut'cum sen bizim evladımızsın.
Oğlum diyorum ben. Daha ötesi var mı?
Her akşam bir posta Aykut sevgisi dinliyoruz yani.
Ben de sizi seviyorum be Atabey.
Ben baktım enişte. Enişte lütfen ben bakarım.
Tamam bak Mithat, ben başka bir şey diyeceğim. İyi ki bu ailenin biricik eniştesiyim.
Enişte.
Bak işte. İyi ki eniştenim be Mithat.
Enişte.
Ama hem de enişte bağımlılığı var mı acaba? Yatıracağım ben bu çocuğu ya. Bak şimdi nasıl coşturacağım. Ne var? Eniştesinin bal bir tanesi.
Sana demedim enişte.
Bana mı döndü?
Dünyanın en tatlı, en şahane, en nezih ailesi Atabeyoğulları. Hepinize iyi akşamlar.
Bakayım.
Ben seni gebertirim.
Aykut İnşaat. Hayatım bir sakin olun. Mithat, seni çok özledim koçum.
Ben de özledim enişte. Ya.
Aldı çiçeği gördün mü?
Enişte fetişi misin?